Üçüncü soruya geldik. Bu soruda artı ifadede biz sadece tek artı ifadeyi x diyoruz. Arc kosinüs 1 bölü kök 5 x ise bu ne yazma hakkımız var? Kosinüs x eşittir 1 bölü kök 5 deme hakkımız var. Yani bir dik üçgenimiz varsa x desem kosinüs komşu bölü hipotenüs 5'ten 1 çıktı 4 karekök 4 2. Dik üçgenin bu. Bize ne sorarmış? Sinüs pi eksi 2 tane x sorarmış. Pi x demek yine sinüs x demekti. Pi ile 2 pi de değişmiyordu. İkinci bölge yapar. İkinci bölgede sinüsü pozitif. Biz o zaman ne soracak? Sinüs 2x'i sorarmış. Sinüs 2x'in formülü neydi? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x demek. Sinüs x'im 2 bölü kök 5. Kosinüs x'im 1 bölü kök 5 olur. 2 ile 2 4. Kök 5 çarpı kök 5 5. Ne olur o zaman? 4 bölü 5 çıkar. D şıkkı.